Yolculuk edelim Alplerin diyarına, Alplerin diyarına. Haydi şimdi gidelim o güzel obalara, onların diyarına. Doğruluk ve cesaret Alpman'da birleşir. Alpman'da birleşir.
Melike'dir süren, diğer adı serüven.
Diğer adı serüven.
Baybars'ın yüreği çelik gibi bileği.
Çelik gibi bileği.
Kaçkarsa çok zeki, hemen çözer işleri.
Hemen çözer işleri. Yolculuk edelim Alplerin diyarına, Alplerin diyarına. Haydi şimdi gidelim o güzel obalara, onların diyarına.
Oyun günü.
Duyduk duymadık demeyin. Obalar arası oyunlar bugün başlıyor. Duyduk duymadık demeyin. Obalar arası oyunlar bugün başlıyor. İzlemek isteyenler ya da oyunculara destek olmak isteyenler... Ha? Salçalı ekmek getirebilirler.
Hı?
Şuna bakın, ne güzel olmuş.
Çok güzel bir oğlak yaptınız Melike.
Ve umarım onu biz buluruz.
Baybars nerede?
Bizimle burada buluşacaktı.
Yine bir yerlerde yemek peşindedir.
Oyunlar birazdan başlar. Gidip baksak iyi olacak.
Gidiyor musunuz yoksa? İlk günden oyunu terk ediyorsunuz demek.
Biz mi? Hayır hayır, siz yanlış anladınız. Biz sadece Baybars'a bakacaktık. Bir kişi eksiyiz ve oyunun başlamasına çok az kaldı.
Ama biz zaten üç kişiyiz. Sizin de üç kişi olmanız gerekmez mi?
Eşit şartlarda oynamamız için ekibinizden birine güle güle demeniz gerek.
Oğuzhan doğru söylüyor.
Bir arkadaş tavsiyesi. Adil olmak için kura çekin.
Gidip Baybars'ı bulsak iyi olacak.
Alpman kurada çıkarsa diğerlerini kolaylıkla yenebiliriz.
Baybars, burada mıydın?
Ayşe teyze salça yapmış, bana da verdi. Heh, işte şimdi oyunlara hazırım arkadaşlar.
Şey, Baybars, konuşmalıyız.
Eğer konu oyunlarda nasıl oynayacağımızsa kulaklarımı dört açtım Alpmancığım, seni dinliyorum.
İçimizden biri...
Evet.
İçimizden biri oyunlara...
Katılamayacak.
Ne?
Biliyorsun, karşı takım üç kişi ve biz...
İnanmıyorum size.
Baybars dur, yanlış anladın.
Biri katılamayacak demediniz mi?
Dedik ama bu sen...
Olamaz. Ben de düşündüm ki...
Kura, kura çekeceğiz. Biz bunu düşündük.
Kura mı? İyi ama buna gerek yok.
Yok mu?
Yok tabii. Yani alınmayın ama ben oyunlara katılırsam karşı takıma haksızlık etmiş oluruz. Şu pazularıma, şu ataklığıma, şu zekanın muhteşemliğine bakar mısınız? Çok haksızlık olur. Ben de size bunu nasıl söylerim diye düşünüyordum. <laughs> Ne oldu?
Baybars, sen gerçekten çok düşüncelisin.
İşte bak, bir sürü muhteşem yanım var. Bir de çok düşünceliyim.
Biz yine de kura çekelim. Benim içim rahat etmez. Siyah taşı bulan oyun dışı.
Çocuklar, başlamak için hazır mısınız?
Biz hazırız ama diğer ekip gelmedi.
Hmm, nerede kaldılar acaba? Hı, sonunda. Hazır mısınız bakalım?
Hazırız Mehmet amca.
Alpman, sen?
Ben hazırım da ben yarışmıyorum baba. Kaplan obası üç kişi, biz ise dört kişiyiz. Aramızda kura çektik ve... Bana çıktı. Ama olsun, arkadaşlarımın bu oyunu kazanacağına eminim.
İyi olan kazansın.
Madem öyle oyunu başlatalım.
Biliyorsunuz Melike'nin yaptığı oğlak ormanda bir yerde saklı. Yol boyunca sizi yönlendirecek başka oğlak işaretleri göreceksiniz. İşaretler sizi değişik oyunlara da götürebilir.
Hı?
Hı? Anneciğim.
İyi misin Baybars?
Evet evet, hem de çok.
Oyun hava kararana dek devam eder. Hava kararınca herkes çadırına dönecek ve ertesi gün kaldığı yerden devam edecek. Bir şey söylemek isteyen?
İmdat!
Baybars, iyi misin?
Hiç iyi değilim Alpman. Galiba salçayı biraz fazla yedim. Oyunlara ben siz başlayacaksınız artık.
Ah!
Madem Baybars pek iyi değil, Alpman, Baybars'ın yerine geçebilirsin.
Hı hı. Başarılar.
Pekala. Başlayın.
İki takıma da kolay gelsin.
Biz de gidip izleme tepesine çıkalım. Şenlikler orada devam ediyor.
Bu gerçekten çok heyecanlı. Bakalım ilk günü kim kazanacak?
Görüşürüz çocuklar.
Ah.
Melike, iyi misin?
Evet evet iyiyim. Durmayın, gidin siz.
Olmaz, seni bırakmayız.
Ben sizi bulurum. Sanırım bileğime bir şey oldu.
Obaya geri dönelim.
Buna gerek yok. Ben ekibin en iyi sürücüsüyüm. Unuttunuz mu? Sizi bulurum. Gidin.
Sen git, ben kalırım. Acıyor mu?
Biraz.
Bakın, oğlak işareti.
Şimdi ne yapacağız?
Kayalık yoldan bakarsan yukarı, görürsün aşağı. Bu ne?
Bir bilmece. Bakarsan yukarı, görürsün aşağı. Hem yukarı hem aşağı görünen yol.
Ortadaki yoldur. Yukarısı ve aşağısı aynı görünen yolu bulacağız.
Hı, sağ ol dostum.
Şey, Melike'nin ayağına bir şey oldu. Yürüyemiyor.
Ne oldu?
Bir süre üzerine basmasın. Anneannem hekimbaşıdır. O öğretmişti. Bunu ezip üzerine koyun. Geçer.
Sağ ol Gülşah.
Onlara neden yardım ediyorsun? Onlar bizim rakibimiz, unuttun mu?
Evet ama...
Bu iki oldu. Önce oyuncak oğlak yapmasına yardım ettin, şimdi de...
Ben oyuncak oğlak yapmasına yardım etmedim. O öyle sandı. Ayrıca Alpman da geri döndü ve biz öndeyiz. Bir an önce bilmecedeki yeri bulsak iyi olur.
Gülşah haklı. Aramız iyice açıldı. Bize yetişmeleri çok zor. Hele benim kadar hızlı birine.
O zaman önden gidip bahsedilen kayalıkları bul.
Anlaştık.
Şimdi daha iyi misin?
Evet, dinlenmek iyi geldi.
Melike, kaçkar! Melike!
Alpman bu.
Neden döndün?
Gülşah bu yaprağı verdi. Anneannesi hekimbaşıymış. Ayağına iyi geleceğini söyledi.
Evet, Gülşah haklıymış. Yaprak ve dinlenmek işe yaradı.
Harika!
Tahminlerime göre biraz sonra hava kararacak ve biz hiç ilerleyemedik.
Ben ilerledim ve bilmeceyi buldum. Bilmece mi? Şöyle diyordu. Kayalık yoldan bakarsan yukarı, görürsün aşağı. Ortadan bakınca aynı görünen yolu bulmamız gerek.
Hı?
Hmm. Hava mavi, yer yeşil.
Hava mavi ise yer de mavi olmalı.
Deniz! Denizden bahsediyorlar. Hava da mavi, deniz de.
Ve kayalık yol demişler. Deniz kenarındaki kayalık yol olmalı. Beni takip edin.
İşte kayalıklar. Buldum onları, buldum. Buldum, buldum, buldum. <laughs> Buldum. Evet, işte buldum, buldum. <laughs> Bakın kayalıklar. İkisi de aynı. Buldum onları.
İkisi de aynı olmayacak. Yukarısı ve aşağısı aynı olan yerdeki kayalıklar olacak.
Ee, şey, e, o kısmı atlamış olabilirim.
Uf, o kadar yolu boşuna mı geldik?
Buraya gelin.
Hani bize yetişemezlerdi?
Bilmeceyi bizden önce çözmüş olmalılar.
Onları yakalamalıyız. Emir.
Hızlı gitmek benim işim.
Bu taraftan.
Bakın, bir oğlak işareti daha.
Yerin altında, durduğun noktada. Biraz kaz, biraz dinlen.
Bu kutuyu mu arıyorsunuz?
Ve kazanan biziz. Yaşasın! <laughs>
Galiba kaybettik. Hep benim yüzümden.
Üzülme Melike. Oyunlar daha yeni başlıyor. Senin sağlığın her şeyden önemli.
Çok teşekkür ederim Alpman. Ve sana da Gülşah. Yaprak bana iyi geldi.
Bir şey değil. Geçmiş olsun.
Oğlak oyununun ilk aşamasını geçmişsiniz. Aferin çocuklar.
İlk günün galibi Kaplan Obası. Bakalım sıradaki oyun neymiş?
Sıradaki oyun mu? Oyun bitmedi mi?
Oyunlar daha yeni başlıyor. Melike'nin yaptığı oyuncak oğlağı bulana kadar da devam edecek.
Peki ya bu kutu?
Bu kutu sıradaki oyunu söyleyecek. Ve sıradaki oyunumuz ok atmaca. Bu oyun için aranızda oynayacak oyuncuları seçmelisiniz.
Biz oyuncumuzu seçtik. Gülşah oynayacak.
O zaman biz de seçtik. Melike.
Ben mi? Ama ben...
Çek ve ok. Daha önce atabiliyordum. Şimdi neden olmuyor? Olamaz. Atamazsam bugün yine kaybedeceğiz.
Nasılsın Melike? Nasıl gidiyor?
Şey, iyi.
Hedefi vurabildin mi bari?
Şey...
Tahminlerime göre Melike bu oyunu kazanırsa durum bir bir olur.
Kazanacağına eminim.
Hadi öyleyse. Bir tane at da biz de görelim.
Şimdi mi?
Yok beş saat sonra. <laughs> Tabii ki şimdi.
Bu gerçekten harika.
Evet Gülşah, çok iyiydin.
Bu zerde yediğim en güzel şey. Ne? Gerçekten çok lezzetli. Pirinçle yapılan bir tatlıymış. Melike'nin annesi yapmış. Bana da verdiler. İsteyen?
Bakın bana ne oldum.
Ne oldun Baybars?
Ağaç oldum. Yarım saattir Melike'nin ok atmasını bekliyorum. Üstelik karnım zil çalıyor.
Senin karnın ne zaman zil çalmıyor ki Baybars?
Sadece tokken. <laughs>
Madem Baybars çok acıktı, çalışmalara daha sonra devam edelim. Arkadaşımın aç olmasına asla dayanamam. Hadi gidip fırından yeni çıkmış sıcak sıcak ekmek ve annemin nefis peynirinden alalım Baybars.
Sen benim en iyi arkadaşımsın Melike.
Sen de benim. Hadi.
Birdenbire çok iyi anlaşmaya başladılar.
Tahminlerime göre ikisi de acıktı. Ya da ya da bir tahminim yok. Gerçekten enteresan.
Peyniri çok seviyorum. Ama en çok sıcak ekmek ve tereyağını seviyorum. Yanında bir de taze soğan. Hmm. Sen de seviyor musun Melike?
Evet, hem de çok.
Peki ya bal?
Kim sevmez?
Yoğurt da harika bir şey değil mi?
Evet Baybars, yoğurt da harika bir şey.
Üstelik güçlenmemiz için de çok faydalıymış.
Öyle. Evet, işte bizim çadır. Bekle beni.
Şenlik için annemler bütün yemekleri büyük çadıra götürmüşler Baybars.
Olamaz. Başkaları yiyip bitirmeden hemen yetişmeliyim.
Herkese yetecek kadar yemek var, merak etme. Asıl ben ne yapacağım? Ok atamazsam ikinci oyunu da kaybedeceğiz. Ha? Bu da ne? Ne güzel şarkı. Tuğrul amca, siz mi çalıyorsunuz?
Evet Melike. Bunun adı çeng. Bir müzik aleti. Kartal Obası bizi ağırlamak için çok güzel yemekler hazırlamış. Biz de şenlikler için müzik aletlerimizi getirdik. Kaplan Obası'nda herkes müziği çok sever ve mutlaka bir enstrüman çalar.
Ne güzel, herkesin bir yeteneği var.
Neyin var Melike? Bir şey mi oldu?
Şey ben... Ben... Ben çok heyecanlıyım.
Ok atma oyunu için mi?
Hı hı.
Hmm. Tek yapman gereken sakin olmak. Mehmet iyi bir okçu olduğunu söyledi.
Ne oldu bilmiyorum. Daha önce birçok kez ok atmayı başardım. Ama şimdi heyecanlanıyorum.
<laughs> Sen de çalmak ister misin?
Ben mi? Nasıl?
Pekala. Çengiyi dik tut ve parmaklarını tellere vur bakalım.
Harika! Bu çok güzel.
<laughs> Tek yapman gereken dikkatini vermek. Gördüğün gibi her şey çok kolay. Ha, bir de doğru nefes almayı unutma.
Doğru nefes mi?
Hı hı. Yayların hepsi hassastır Melike. Yaya dokunurken tereddüt etmemek gerekir. O yüzden güzel bir nefes alıp dikkatini yaptığın şeye vermelisin. Heh, şimdi gitmeliyim. Oyununuz için sabırsızlanıyorum.
Ok atma oyunu başlamak üzere. Kazanacağına eminim. Melike, senin neyin var? Üzgün gibisin.
Alpman ben... Ben galiba...
Bu da neydi?
Tahminlerime göre bir ayı olabilir.
Ayı mı?
Ben gidip yardım getireyim.
Kaçkar, kıpırdama dostum. Yoksa ayı senin peşinden gelir.
Gelirse onu obanın ortasına çekerim. Babanlar onu incitmeden yakalayacaktır. Siz de başka tarafa kaçarsınız.
Ama bu ayı değil.
Bir vaşak yavrusuna benziyor.
Kaybolmuş olabilir. Hadi gidip bakalım.
Biz bakarız, siz kalın. Oyun oynayacaksınız. Birazdan herkes gelir.
Ormanın bu kısmı biraz karmaşıktır. Bence birlikte daha çabuk buluruz. Hem bensiz bulmanız zor olur.
Galiba biri oynamak istemiyor.
Bir an önce bulursak oyuna yetişiriz.
Küçük yavru!
Küçük yavru, neredesin? Nereye gittin?
Küçük yavru, burada mısın?
Küçük yavru, nereye gittin?
Küçük yavru!
Küçük yavru!
Ufaklık!
Nereye gittin?
Küçük yavru, neredesin? Nereye gittin? Nereye gitti?
Bence yanlış tarafa geldik.
Sizin yüzünüzden onu kaybettik.
Bizim yüzümüzden mi? Seni uyardım ama bu tarafa gelmek isteyen sendin.
Ben aşağı inelim dedim.
Hayır, onu Melike dedi. Sen buraya gelmek istedin.
Arkadaşlar, arkadaşlar, tartışmamıza gerek yok. Ayak izleri hala burada. Onu bulacağız.
İzler başka bir hayvana da ait olabilir.
Hayır, bu yavru vaşağın ayak izleri. Büyüklük ve sıçrama aralığı ona ait olduğunu gösteriyor.
Tabii başka bir tane daha yoksa.
Eyvah! Acaba annelerine mi bir şey oldu?
Onu bir an önce bulsak iyi olur.
Tamam, söyle bakalım. Şimdi ne tarafa gidiyoruz?
Şu... Hayır hayır, şu... Ee, hayır.
Her yol birbirine benziyor.
Melike?
Sanırım bu kez çok yanlış bir yola girdik.
Çok sıcak, çok sıcak ama harika.
Hmm, çok yedim ama hala yemek istiyorum. Baybars.
Emir.
Ekmek mi yiyorsun?
<laughs> Çok güzel değil mi?
<laughs> Harika.
Baybars. Baybars, Emir. Her yerde sizi arıyorum. Obada, obada galiba bir ayı var.
Ne? Ayı mı?
Ayı mı?
Evet Mehmet amca, Alpmanlara yardım etmeliyiz. Büyük, kocaman bir çalıyı salladı. Hepimiz gördük.
Bizi onların yanına götür Kaçkar.
Buradaydılar. Bu tarafa gitmiş olmalılar.
Atları alalım. Siz burada bekleyin çocuklar.
Olmaz, biz de gelelim.
Ormanın bu kısmı tehlikeli olabilir.
Arkadaşlarımızı bulmak istiyoruz.
Evet, onları bulmalıyız.
Pekala, hep birlikte gidelim.
Melike, hiç iz yok mu?
Ormanın bu kısmına hiç gelmemiştim.
Bu gidişle hava kararacak, yolu hiç göremeyeceğiz.
Harika. Gerçekten harika.
O neydi?
Ha? Kaçın!
İmdat!
Gülşah!
Melike! İyi misiniz?
Bizi duyuyor musunuz?
Duyuyoruz, merak etmeyin.
Bakın burada kim var?
Vaşak yavrusu. Onu bulmuşsunuz. Hiç merak etmeyin. Sizi oradan çıkaracağız.
Söyle bakalım bilmiş çocuk. Onları nasıl çıkaracaksın?
Bana kuşağını ver.
Ne?
Ver dedim. Benimkiyle bağlayıp halat yapacağız. Ve onları yukarı çekeceğiz.
Olamaz, ağlıyor.
Ağlama ufaklık, biz buradayız.
Onu uyutmak için iyi bir fikrim var. Yayını verir misin?
Hayatta vermem. Onu oyunda kullanacağım.
Benim fazla yayım var. Sana veririm. Lütfen yayını ver.
Hey, ne yapıyorsun?
Bekle.
Bu da ne?
Küçük yavru uyusun, uyuyup da büyüsün, yıldızlarda yürüsün. Küçük yavru uyusun, uyuyup da büyüsün, yıldızlarda yürüsün. Küçük yavru uyusun, uyuyup da büyüsün, yıldızlarda yürüsün. Küçük
Alpman?
Oğuzhan?
Söz verdiğim gibi yayım senindir.
Teşekkür ederim.
Ok atmak için yerlerinizi alabilirsiniz.
Yayların hepsi hassastır Melike. Yaya dokunurken tereddüt etmemek gerekir. O yüzden güzel bir nefes alıp dikkatini yaptığın şeye vermelisin.
Hazır olunca atabilirsiniz.
Yaşasın, tam isabet.
Yaşasın.
Ve kazanan hem Kartal Obası hem de Kaplan Obası. Oyun berabere.
Yaşasın! Gülşah, yavru vaşağın yuvasını bulduğumuza çok sevindim.
Ben de. Aslında Melike iyi bir kız.
Ama hala bizim rakibimiz. Unutma bunu.